Hoş geldiniz. Saatler on beş oldu. Değişim Zamanı programıyla karşınızdayız. Bu bölümde biliyorsunuz özellikle Türkiye'de ve dünyada faaliyet gösteren şirketlerin C E O'larını ağırlıyoruz ve farklı farklı sektörleri konuşuyoruz. Bugün ilk bölümde Rebul Holding C E O'su Kerim Müderrisoğlu bizlerle son dönemde özellikle koronavirüs süreci sonrasında artan temizlik ve hijyenle birlikte karşılanan ihtiyaçlar ve Türkiye'nin özellikle Türk şirketlerin bu anlamda ihracatta neler yaptığını konuşacağız. Kerim Bey hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi ben aslında biraz bu üç aylık süreç, eve kapanma süreci ve Mart'ta Türkiye'ye gelmesiyle birlikte e, artan hijyen ihtiyacı döneminde neler yaptığınızı sormak istiyorum. Sonrasında biraz daha normalleşme dönemine gireceğim. Buyurun.
Evet. Öncelikle e, ülkemizin ve dünyanın içinden geçtiği bu zor durumda kendi sektörüm adına söyleyebilirim. Biz tüm tedbirleri almak suretiyle e, çalışmaya devam ettik. Olabildiğince imalatımızı ve organizasyonumuzu aktif halde e, tuttuk. Ve bu sayede e, halkın ihtiyacı olan e, özellikle hijyen ürünlerinin devamlılığı sağlanmış oldu. E, Dünya ülkeleri içerisinde gururla söyleyebilirim ki Türkiye hemen hemen e, rafta hiç yok satmayan ülkelerin başında yer aldı. Ve burada da en önemli faktör Türkiye'nin çok iyi bir üretici ülke olması.
Bu... Hı hı.
Artık e, Avrupa'nın ötesinde, Amerika'nın ötesinde neredeyse e, Avrupa'nın yeni Çin'i Türkiye sloganımızı e, e, altını çizerek tekrar e, belirtmek isterim, ispat etmiş olduk. Hatta e, ihracatımızı çok ciddi büyüttük.
Hı hı. Peki şimdi bunu biraz ikiye bölerek sormak istiyorum. Önce biraz iç pazarı konuşalım. E, iç pazarda çok ciddi bir talep geldi. Yani e, özellikle fiyatlarda çok ciddi yükselişler gördük artan taleple birlikte. E, talep noktasında talebi nasıl karşıladınız? Buradaki fiyat sürecini nasıl yönettiniz? İç piyasada öne çıkan başlıklar nelerdi bu süreçte?
Kendi meslektaşlarımı da kapsamak suretiyle belirtmek isterim. E, hiçbir e, yerli sanayici fırsatçı değildir. E, bizler artan ham madde girdi maliyetlerimize rağmen eski fiyatlarımızı muhafaza ettik. E, halkımıza karşı verilmiş bir sözümüz vardı. Bunun ötesinde bizlerden alım, bizlerden alıp tüketiciyle buluşturan bir takım mecralarda, bir takım platformlarda farklı fiyat uygulamalarına gidildi. Ancak o para bizim cebimize değil, aracıların cebine gitti.
Hı hı.
Bu da fırsatları e, kendince değerlendirme çabasında olan bir takım e, aracıların işidir. Bunları e, lütfen e, imalatçının, sanayicinin üstüne mal etmeyelim.
Evet, yok hayır o açıdan söylemedim zaten. E, lütfen üzerinize alınmayın, üreticiler noktasında değil ama piyasa genelinde e, böyle bir durum oldu. Siz marka olarak bu süreci nasıl geçirdiniz?
E, biz marka olarak şöyle söyleyeyim. Birincisi, ürün kalitemizden asla taviz vermedik.
Hı hı.
E, biliyorsunuz ki biz Hatırı sayılır e, kolonya imalatçılarından biriyiz. Bu süreçte temel ham maddemiz olan alkolün e, yokluğunu çekmemize rağmen ürün kalitemizden taviz vermeyerek Sanayi Bakanlığımızın organize etmiş olduğu Türkiye'deki alkol fabrikalarının e, kozmetiğe yönelik imalatından da istifade etmek suretiyle e, üretimimize ara vermeden devam ettik. Evet, talebin tamamını kendi markalarımız adına karşılayamamış olabiliriz. Ama imkanlarımız dahilinde hiç durmadan çalıştık ve e, üzerimize düşeni en iyi şekilde yapmaya gayret ettik. Tahmin ediyorum ki e, bilinen markaların tamamı da bizimle aynı tutumdaydı.
Peki burada biraz daha e, talep noktasına baktığımızda ihracatta nasıl bir değişim gördünüz?
E, ihracatta ani taleplerle karşılaştık, doğru.
Hı hı.
E, acilci diye tabir ettiğimiz bir takım e, talepler geldi. Ancak önceliğimizi öncelikle iç piyasayı e, doldurmaya, e, dolayısıyla hem pazar payımızdan taviz vermedik hem halkımızın beklentisini karşılama yoluna gittik. Sonrasında acilci gelen talepleri kendi içimizde elimine edip <clears throat> ülke stratejik ülkeleri seçip hareket etmeye gayret ettik. Ee, çok açık söylemem gerekirse gelen acil, acilci talepleri e, karşılamakta çok ısrarlı değildik. Bizim için önemli olan kalıcı adımlar atmaktı. Ancak stratejik bazı ülkelere evet bu talepleri karşılayarak e, biz de buradayız demek e, fırsatını yakaladık.
Nedir bunlar? Bunu biraz açar mısınız? Yani bu süre, süre, süreçte ihracatı fırsata çevirdiğiniz ülkeler oldu mu? Ağırlıklı Türkiye'den e, sizin markanızdan e, talepte bulunan ülkeler hangisiydi? Bu süreçte özellikle ihracatı artırdığınız e, ülkeler ve belli riskli coğrafyalar var mıydı bu e, koronavirüs sürecini ağır geçiren?
Şöyle söyleyeyim, tabii ki de vardı.
Hı hı.
Birincisi, Avrupa Birliği ülkelerinin birçoğunda kolonya tüketimi Türkiye'deki gibi bir algısı yok. Türkiye'de bizim hayatımızın bir parçası ve bir hayat tarzı ürünü haline gelmiş durumdadır.
Evet.
E, artan kalite ve ürün çeşitliliğiyle de e, hemen hemen e, hayatımızda çok rahat vazgeçmeyeceğimiz bir hal almıştır. Nasıl ki artık insanlar daha çok kahve içiyorlar ve içtikleri kahve çeşitleri değişiyor. Bugün kullandıkları kolonya çeşitleri de günün saatine veya kullanım yerine göre değişir duruma geldi. Artık Türkiye'deki doygunluk bu seviyedeyken Avrupa Birliği ülkelerinin birçoğunda e, bu tip bir kullanım yoktu. E, bu örneğin Almanya gibi bazı e, büyük tüketimi güçlü olan, pazarı doygun olan ülkelerde talep aldığımız e, durumlarda konuyu değerlendirmeye aldık. Anlatabiliyor muyum? Ve oralarda kalıcı bağlar kuracak bir takım hamleler yapma gayretinde bulunduk.
Evet.
Buradaki e, izlediğimiz temel strateji de sadece bu pandemi sürecine e, özel değil, kalıcı olmaya yönelik global bir takım aksiyonlar almaktı.
Hı hı. Burada yani bu süreçten sonra da aslında ortaklığın devam edebileceği bir takım bağlantılar kurduk diyorsunuz.
Evet.
Ee, diğer pazar, buyurun, buyurun lütfen.
Ve en önemlisi, ve en önemlisi e, bizim için en temel stratejik ülke, tüketimi en yoğun ülkelerden biri olan Hong Kong ve Çin pazarına girme fırsatı yakaladık ve orayı büyütüyoruz.
Ben de bunu soracaktım. Uzak Doğu pazarıyla e, ilişkin e, nasıl gelişmeler yaşandı bu süreçte? Daha önce nasıldı? E, yani örneğin sizin söylediğinizden şunu anlıyorum. Daha önce e, girmek istediğinizde buna bir takım engeller var mıydı? E, belki e, özellikle baktığımızda e, spesifik süreçler olarak e, bu süreçte biraz daha kolay olduğunu söylüyorsunuz. Bu, burada nasıl bir fırsat var Uzak Doğu pazarında?
Şöyle, engel ararsanız her ülkenin artık e, önünde bir engel var.
Doğru, doğru söylüyorsunuz.
Dünyadaki yeni globalleşmekten merkezileşmeye doğru dönüyor. Kimse çok ithalat yapma e, yanlısı değil. Bunun farkındayız. E, bugüne kadar Çin özelinde konuşacak olursak, Uzak Doğu diye baktığımızdaki en büyük temel e, tüketim noktası Çin, sonrasında Japonya geliyor. E, Çin özelinde baktığımızda e, hep üretici olarak anılan bir ülkeydi. Fakat artık o kadar ihracatçı oldular ki e, paraları enflasyondan ziyade deflasyon üretmeye başladı ve ithalat e, rejimlerini biraz daha kolaylaştırdılar. E, biz de bu e, pandemi sürecine daha gelmeden evvel bu atılımlarımızı yapmıştık. Doğru bir pazarlama stratejisiyle, doğru ortaklıklar kurarak e, pazara ufak ufak e, entegre olmaya başlamıştık. E, süreçle beraber, pandemiyle beraber iş hacmi oldukça arttı. Şimdi sırada Japonya var. Onun için çalışmalarımızı tamamlamak üzereyiz. E, kısmet olursa bize göre dünyanın artık büyüyen e, ekonomileri o taraflarda gözüküyor. Dolayısıyla oralara biraz daha konsantre olacağız gibi duruyor.
Şimdi çok keskin değişim dönüşümleri konuşuyoruz her sektör için ama burada sizin sektörünüz de artık çok stratejik bir önemde. Burada Türkiye'de yerli üretim noktası tabii ki önemli ama siz tüketicilerin gözündeki değişimle, bu süreçte artan taleple, değişen ihtiyaçlarla birlikte nasıl bir değişim görüyorsunuz kendi sektörünüzde? Yeni dönem planınızı buna göre nasıl çiziyorsunuz?
Birincisi, e, bazı sloganların algıları e, tam önemini e, yaşatmıyor. Burada sanayicinin önündeki en büyük engel millileşememek. Bizim kullandığımız bileşenlerimizin tamamı yerli olursa piyasaya reaksiyon, maliyetler ve e, kalite anlamındaki ürün kontrolümüz çok daha üst seviyeye çıkacak. Maalesef total ihracatımızın birçok girdisi ithal olduğu için e, ülkemiz yeteri kadar yükünü tutamıyor. Yeteri kadar bu işlerin içerisinden edinim sahibi olarak çıkamıyor. Yeni süreçteki e, planımız ve e, stratejimiz olabildiğince yerli yan sanayiyle, yan sanayiyi daha nitelikli hale getirerek, daha nicelikli hale getirerek, olabildiğince yerli yan sanayiyle, özellikle alkol gibi vesaire stratejik kalemleri olabildiğince yerli temin etmek suretiyle e, hem ürün kalitemizi üst seviyeye, yani muasır medeniyetler seviyesinin bilhassa üstüne çıkarma gayretimiz var. Bir yandan da e, zamandan ve stok seviyesinden tasarrufla hareket etmek gibi bir planımız var. Daha reaktif olmak istiyoruz.
Dolayısıyla Dolayısıyla siz aslında biraz daha e, bu hep konuşuruz kimya sektöründeki girdinin, ithal girdinin çok fazla olması, e, bunun cari açığı etkisi.
Evet.
Burada biraz daha kimya sektöründe yerlileşme hamlesi ve yeni yatırımlar diyorsunuz.
E, bu kesin çünkü pandemi, örneğin kolonya şişelerin üzerine kullandığımız spreyler Çin'den geliyorsa, Çin'deki pandemi sonrasında e, üretim aksarsa, sonra dünyadaki pandemi patlayınca e, talep artması ve en çok para verene hizmet etmeleri neticesinde bizim siparişimiz buraya altı dokuz ay sonra geliyor ve bu iş neredeyse bir kara borsaya düşüyorsa, e, yan sanayi Türkiye'de olsaydı biz çok daha hızlı cevap verebilecektik.
Hı hı.
Hiç aksamamız olmayacaktı. Bugün belki hem ihracatımız daha e, katma değerli olurdu hem de servisimiz aksatmış olurdu. Açıkçası bu sebeplerden dolayı e, ufak bile gözükse bir eksiklik bir sanayi, bir sanayi, koca bir sanayinin durmasına sebebiyet verebiliyor. Bunları e, hiç bu kadar sert yaşamamıştık. Şimdi bunları tecrübe ediyoruz. Dolayısıyla gerekli e, üzerimize düşen e, hamleleri yapmak için e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve çok konsantreyiz bu alana.
Kerim Bey, e, şimdi bu seneyi sizin kendi özelinize, Rebul özelinde de sormak istiyorum. Hem ilk yarı e, bu kriz süreci, e, beklenmedik bir süreç, e, koronavirüs sürecinde artan talep, e, satışlar vesaire. İlk yarı yani Haziran'a kadar olan süreci nasıl geçirdiniz? E, Burada büyümeleriniz, cirolarınız, yeni istihdamlar noktasında ikinci yarı ile ilgili de beklentileriniz neler? Yani bu normalleşme sürecinin de ikinci yarıda e, size ve sizin sektörünüze nasıl bir etkisi olacak?
Şimdi birincisi, bizim sektörümüz her ne kadar e, kozmetik olarak konuşacak olursak, her ne kadar e, bu pandemi sürecinden bir nebze daha az etkilenmiş gibi gözükse de esasında bu tam doğruyu yansıtmıyor.
Hı hı.
Şöyle, e, bugün evet Rebul Holding A Ş kolonya ve türevlerini üretir. Dolayısıyla şanslı gözüküyor olabilir ve fakat aynı kategoride değilse bile aynı meslek kolu içerisindeki renkli kozmetikçi arkadaşlarım da e, hiç ürün satamıyorlar. E, Parfüm kullanımı azaldı örneğin.
Hı hı.
Dolayısıyla benim e, gördüğüm süreç şu. E, biz
Bunun bir sebebi var mı Kerim Bey? Pazar araştırması olarak soruyorum. Bunun bir sebebi var mı?
ev dışı, ev dışı e, şöyle söyleyeyim, evin dışında harcanılan zaman azaldıkça e, ev kokularının satışı artıyor, doğru. Ama e, parfüm, yani kişisel parfüm kullanımı azalıyor.
Hı hı.
E, e, insanlar dışarı çıkamıyorlar. Dolayısıyla evlerinde kaldıkları süreçte bu tüketim azalmıştı. Ancak önümüzdeki sürece baktığımızda e, eskisine göre daha fazla evet hijyen ürünü satılıyor olacak. Ama bizim baktığımız e, doğru satış kanallarının oluşması ve doğru yan sanayinin oluşması piyasanın biraz daha dengeye gelmesine vesile olacaktır.
İkinci yarı için beklentileriniz neler? Kendi özelinizde de şirket hedefleriniz olarak sorayım.
Biz geçen şöyle, şöyle biz e, ilk altı ayı geçen senenin e, belli bir oranda yüzde on beşe yakın bir oranda üzerinde kapattık. Döviz bazında biz cirolarımızı inceliyoruz ihracatımızda olduğu için.
Hı hı.
Dolayısıyla iş neticelerimizden çok e, şikayetçi değiliz. İkinci yarıda sene başında koymuş olduğumuz hedefleri bir miktar aşağı revize etmek suretiyle muhafaza edeceğimizi düşünüyoruz. Seneye, e, geçen sene son çeyreğe, e, çeyrekten bu yana yaklaşık altmış kişilik daha bir ek istihdam sağlamış durumdayız. Yeni fabrikamızı kısmet olursa Ağustos sonu itibariyle tam anlamıyla devreye alabilir duruma geleceğiz. Oraya da e, e, hatırı satılı bir, e, hatırı sayılır bir yatırım yapmış olduk. İstihdamımız artacak ve şöyle düşünüyorum. Bizim perakende grubumuz da var. Orada işlerimiz düştü vesaire. Fakat diğer büyüyen kanallarımızla çok şükür kendi içimizdeki iş çeşitliliğimizden sebep bu süreçten minimum oranda etkilenmiş olacağız. yüzde otuz nezdinde bir büyüme bekliyorduk döviz bazında bu sene. Ancak on beşler seviyesinde seneyi kapatacağımızı düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Kerim Bey.
Ben
Değerlendirmeleriniz ve yayına katkı için çok sağ olun.